Merhaba canlar. Sesli kitap okuma e, çalışmalarımızla ilişkin bugünkü çalışmaları canlı yapmayı seçtim. Surelerin iniş sırasına göre Kuranı Kerim Türkçe Meali onuncu Bölüm Araf Suresi. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Elif, Lam, Mim, Sad. Bir kitaptır bu. Sana indirildi. Onunla uyarıda bulunasın diye ve inananlar için bir öğüt ve düşündürme olarak. O halde bundan dolayı göğsünde bir sıkıntı olmasın. Rabbinizden size indirilene uyun. Onun berisinden bir takım evliyanın ardına düşmeyin. Onun dışında evliya aramayın. Siz ne kadar da az öğüt alıyorsunuz. Nice yurtları ve medeniyetleri yere batırdık biz. Öyle ki geceleyin yahut öğlen uykusu uyumakta oldukları bir sırada azabımız tepelerine iniverdi. Azabımız onlara gelip çattığında yaptıkları şu çığlığı yükseltmekten başka bir şey olmamıştır. Biz gerçekten zalimlerdendik. Yemin olsun kendilerine elçi gönder, gönderilenleri muhakkak sorgulayacağız. Gönderilen elçileri de mutlaka sorgulayacağız. Onlara bir ilmin tanıklığında, bir ilmin aracılığıyla bütün serüveni mutlaka anlatacağız. Biz gayb aleminde varlıklar, kayıp varlıklar değiliz. O gün iyi ve kötüyü ayıran ölçü haktır. Artık kimin ölçülüp tartışılacak şeyleri ağır basarsa kurtuluşa erenler onlar olacaktır. Ölçülüp tartılacak şeyleri hafif kalanlara gelince işte onlar ayetlerimize karşı zalimce davranışlar sergilemiş oldukları için öz benliklerini hüsrana itmiş olacaklar. Yemin olsun sizi yeryüzünde yerleştirdik ve sizin için orada geçiminize yarayacak nimet ve imkanlara vücut verdik. Ne de az şükrediyorsunuz.
Yemin olsun ki sizi yarattık, sonra sizi biçimlendirdik, sonra da meleklere, Adem'e secde edin dedik. Onlar da secde ettiler ama iblis etmedi. Secde edenlerden olmadı o. Allah buyurdu: Sana emrettiğimde secde etmeni engelleyen şey neydi? Dedi: Ben ondan hayırlıyım. Beni ateşten yarattın, onu çamurdan yarattın. Buyurdu: Süre verilenlerdensin. O halde in oradan, senin haddine mi orada büyüklük taslamak? Hadi çık, sen alçaklardansın dedi. İnsanların dirilteceği güne kadar bana süre ver. Buyurdu: Süre verilenlerdensin. Dedi: Beni azdırmana yemin ederim ki onları saptırmak için senin dosdoğru yolun üzerine kurulacağım. Sonra onlara önlerinden, arkalarından, sağlarından, sollarından musallat olacağım. Birçoklarını şükreder bulamayacaksın. Allah buyurdu: Çık oradan, yenik düşmüş ve kovulmuş olarak. Onlardan sana uyan olursa yemin olsun ki cehennemi tamamen sizden dolduracağım. Ey Adem, sen ve eşin cennette oturun, dilediğiniz yerden yiyin için ama şu ağaca yaklaşmayın, yoksa ikiniz de zalimlerden olursunuz. Derken şeytan kendilerinden gizlenmiş çirkin yerlerini onlara açmak için ikisine de vesvese verdi. Dedi: Rabbinizin sizi şu ağaçtan uzak tutması iki melik olmayasınız yahut ölümsüzler arasına katılmayasınız diyedir. Ve onlara ben size öğüt verenlerdenim diye yemin etti. Nihayet onları kandırarak aşağı çekti. O ikisi ağaçtan tadınca çirkin yerleri kendilerine açıldı. Bahçenin yapraklarından yamalar yapıp üzerlerine örtmeye başladılar. Rableri onlara seslendi. Ben size bu ağacı yasaklamadım mı? Ben size şeytan sizin için açık bir düşmandır demedim mi? Ey Rabbimiz dediler. Özbenliklerimize zulmettik. Eğer bizi affetmez, bize acımazsan elbette ki hüsrana uğrayanlardan olacağız. Buyurdu. Kiminiz kiminize düşman olarak inin. Yeryüzünde belirli bir süreye kadar mekan tutmanız ve nimetlenmeniz öngörülmüştür.
Buyurdu, orada hayat bulacaksınız. Orada öleceksiniz ve oradan çıkarılacaksınız. Ey Adem oğulları! Şu bir gerçek ki size edep yerlerinizi örtecek giysi de indirdik. Süs ve gösterişe yarayacak giysi de. Ama korunup sakınmaya yarayan giysi en hayırlısıdır. İşte bu Allah'ın ayetlerindendir. Düşünüp öğüt almaları umuluyor. Ey Adem oğulları! Şeytan ana babanızı edep yerlerine onları göstermek için elbiselerini soyarak cennetten çıkardığı gibi sakın size de bir fitne musallat etmesin. Çünkü o kabilesi sizi onları göremeyeceğiniz yerden görürler. Siz o şeytanları inanmayanlara evliya ve dostlar yaptık. Bir iğrençlik yaptıklarında şöyle derler: Atalarımızı bu hal üzere bulmuştuk. Yani Allah emretti bize bunu. De, de ki Allah edepsizliği, iğrençliği emretmez. Allah hakkında bilmediğiniz şeyler mi söylüyorsunuz? Şunu da söyle. Rabbim bana adaleti emretti. Her mescitte yüzlerinizi ona doğrultun. Dini yalnız ona özgüleyerek ona yakarın. Ona davet edin. Tıpkı sizi ilk yarattığı gibi ona döneceksiniz. Bir kısmını iyiye ve güzele kılavuzladı, bir kısmının üzerine sapıklık hak oldu. Onlar Allah'ın berisinden şeytanları evliya edinmişlerdi. Bir de kendilerinin hidayet üzere olduklarını sanırlar. Ey Adem oğulları! Tüm mescitlerde süslü, güzel giysilerinizi kuşatın. Yiyin, için fakat israf etmeyin. Allah israf edenleri sevmez. De ki Allah'ın kulları için çıkardığı süsü, güzel, temiz, taze, leziz rızıkları kim haram etmiş? De ki dünya hayatında canlar, inananlar içinde var. Kıyamet gününde ise yalnız inananlar içindir onlar. Bilgiden nasipli bir topluluk için biz ayetleri böyle ayrıntılı kılıyoruz. Fasıl fasıl anlatıyoruz. Araf suresinin otuz üçüncü bölümüne geldik. Diğer bölümde görüşmek dileğiyle. Aşkla can dostlar.